Artık anladın mı bitti Daha yalan demem ben e. Elini çekmezsen bir daha hayatın boyunca Kimseye yalan diyemeyeceksin <laughs> Ne oldu Vicdanın mı sızladı Sana ihtiyacım yok benim Kendi işimizi kendimiz görüyoruz biz İntikam da alıyoruz para da kazanıyoruz Seninle bir derdim yok benim Öyle mi Peki Ecevit buralardan gidince... Yeter daha yeter. Tamam şeytan gibi fısıldıyorsun durmadan kulağımın dibinde. Hiçbir yere gitmeyecek Ecevit. Ağuyu ah, da almayacak. Aha. Aha. Hüseyin'i de söyleyeceğim ona. Senin yalanlarını da söyleyeceğim. Beni affeder kardeşim. Niye? Çünkü o benim kardeşim. İyi. Gelsin kardeşim de birlikte anlatalım. Hiçbir şey söylemeyeceksin Ecevit'e. Ben anlatacağım. Anladın mı? Duydun mu beni? Sakın. Hoş geldin. İyi misin evlat? Solgunsun? Yo iyiyim. Otursana baba. İrfan, peşine düşebilir yine. Burada kalmaya devam, tamam mı? Ecevci. Baba, hayatımda ilk defa minnettarım sana. Karışmıyorsun. Oğlun için uzak duruyorsun benim için. Sağ ol. Ama senin yöntemlerinle benimkiler başka. İyi böyle biz bilalle her şeyi hallediyoruz. Bilalle öyle mi? Evet bilalle niye ki? Öyle olsun. Senin için susacağım. Ama nereye kadar? Az kaldı. Ondan sonra bitecek zaten. Sıra onlara gelecek. Ondan sonra? Sonrası? Ben de sıyrılacağım işte bu işlerden. Daha fazla batmadan. Bir şey ihtiyacın var mı? Sana ihtiyacım var. Oğlum yanımda olsun artık. Bir bitsin de. O da olacak. Sağ ol baba. Çok sağ ol. Kurtaracağım seni bu işlerden. Hiç merak etme. Hadi görüşürüz. Oğlum için ha? Senin derdin İrfan'dan avantı koparmak. Öyle mi? Değil mi? Hapisten yeni çıktın. E yaşlandın artık. Eskisi gibi güçlü kuvvetli de değilsin. Bir yanında Ecevit bir yanında ben. Oh suyundan da koy. Yürürsün artık oradan. E İrfan'ın da öğrendin. Ne istiyorsan alırsın İrfan'dan ha? Vallahi bu işten sen karlı çıktın dayım. Çözdün beni öyle mi? <laughs> Değil benim, küçük bilelin bile umurunda değilsin. Ben kararımı verdim. Daha yalan demem kardeşime. Önce senin icabına bakacağız Naim. Asıl düşmanımız sensin bizim. Şeytansın sen, şeytan. Aga, benim sana bir şey demem gerek. Dur sarı dur. Bir şeyler dönüyor bu tarafta. İrfan da Sait de kaçtır arıyorum telefonlarıma çıkmıyor. Ne? İrfan'la Sait işte. Bir telsizlik var bu tarafta. Normal değil bu sessizlik. Sen o Rasim denen adamımız ya. Aga benim Kimseye de konuştuğumuz gibi tamam mı? Hallet ki Rasim'in adını vereyim bunlar babamın peşine düşmeden. Hadi kaçtım ben.